Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni set paylaşımları getirdim. İşte dizinin sevilen oyuncuları Burak Şafak, Atakan Özkaya ve Dilan Doğer'den muhteşem set paylaşımları geldi. İşte oyuncularımız sette birbirinden güzel kareler paylaştı. Araba çekimlerinde setten birbirinden yeni paylaşım yapan oyuncularımız sizler için kamera arkasından eğlenceli görüntüler yayınlamaya devam ediyor. İşte setten kamera arkası paylaşım yapan sevilen oyuncu Atakan Özkaya'nın yeni paylaşımları geldi. Dilan Döğer de muhteşem paylaşımı anında kanalında muhteşem görüntüleriyle yayınladı. İşte Instagram paylaşımı yapan oyuncularımızın yeni kamera arkası görüntülerini sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Dizi oyuncularından eğlenceli ve renkli set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Sizler de Uzak Şehir dizisinin oyuncularından gelen set görüntülerini, kamera arkası paylaşımları kanalımda anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizi reyting sonuçlarında birinci sırada kalmaya devam ediyor. Bakalım yeni bölümde nasıl olacak reyting sonuçları. İşte Uzak Şehir dizisinin ünlü ve sevilen oyuncularından muhteşem paylaşımları, kamera arkası görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Sizler de sevilen dizi Uzak Şehir'in Mardin çekimlerinden gelen kamera arkası görüntülerini anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Lütfen yorum ve fikirlerini de yazmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.